Şu konteynerleri üçüncü aşama için yerlerine taşıyalım.
Sonra onlar çalışırken çok ihtiyaç duyduğu için biraz dinlendi.
Sırada mancınık, havai fişekler ve alevli oklar var.
Planı nedir?
Planım daha fazla konteyner toplamak üzerine. Onlarla dev bir duvar dikeceğim. Umarım hem havai fişekleri hem de alevli topları durduracak kadar yüksek olur. Yata isabet etmesinler.
Hiç düşünmemişsin. Hiçbir şeyin üzerine düşünmüyorsun.
Bugün benim günüm, hissediyorum. Şu anda kendime güvenim tam.
Tamam.
İkinci aşamayla kıyaslayınca bu ayrı bir şey. <laughs> Çok daha hızlısın şu an.
E tabii.
İlk duvarın gerçekten acınasıydı. 3 top yatı vurmuştu. Buysa bence aslında iş görür gibi. Göl suyunu kullanmaya karar verdi. Hortum kullanarak yatakları ıslatmaya çalışıyor. Tamam, savunma hattını incelemeye gidiyoruz. Yükseklik korkum olduğunu hiç söylemiş miydim? Bu 12 metre yüksekliğinde çok sağlam bir duvar. Mancınıkları kullanırken toplar üzerinde bulunduğun konteynerlerin üzerinden uçacaklar ve yatını vuracaklar. Değil mi?
Hayır, ıskalayacaksın.
Hey Chandler, kocaman, alevli top atan bir mancınık olur musun?
Olayım.
Hazır, nişan al, ateş et!
Hadi. Burada.
Nokta atışı.
Evet, işte bu.
Budur.
Evet, o yat batacak.
Öyle bir şey olmayacak.
Kendine nasıl bu kadar güveniyorsun? Hazırlık için daha 30 saniyen var ama bir şey yapmıyorsun.
Hazırız, her şey tamam. Duvarı da diktim.
Hı.
İçeridekiler de sırılsıklam.
20 saniye beklememize gerek var mı?
Hayır, saldır hadi. Hadi.
Hadi o zaman, vakit tamam. Üçüncü aşama başlamak üzere. Mancınıklar, alevli oklar ve 1 milyon havai fişek.
Bakalım Şan'ın yatı yanacak mı?
Havai fişekleri hazırlayın. Son sözün var mı?
Bol şans.
Havai fişekleri ateşleyin.
Oh!
Hey.
İnanılmaz bir şey. İnanmıyorum.
Bu nasıl olabiliyor?
Aman tanrım.
Gerçeküstü bir görüntü bu.
Bu havai fişekler güzel güzel patlarken size Bloons Tower Defense 6'ten bahsedeyim. Bloons Tower Defense ergenliğimden beri oynadığım bir oyun diyebilirim.